Merhaba arkadaşlar. Şimdi birçok YouTuber arkadaşımız var. Belli bir emek sarf ederek videolar yapıp izlenme kapasitesini sağlıyor. Ancak tabii bu YouTuber'ların arasında çok farklı bir YouTuber arkadaşımız var. O da Ruhi Çenet kardeşimiz. Şimdi yaptığı emek çok büyük bir emek. Yani sen gidiyorsun Japonya'ya, Japonya'dan dönüyorsun, Ermenistan'a girme cesaretini gösteriyorsun. Yani bu cesareti göstermek bile çok büyük bir şeydir bizim için. Yani ben şaşırdım yani, bir insan oraya girmek için hani bence çok korkarak uğraşır yani. Çünkü sen oraya tek başına gidiyorsun ya da bir arkadaşınla ve orada bir ülke senin karşısında, yani senin pasaportunu gören böyle sana hani düşman gibi davranacak insanların içine hiç korkmadan girebiliyorsun. İnanılacak gibi değil. Yani ben ilk baş o videoyu izlediğimde ürperdim böyle, ya bu adam nasıl giriyor orada, nasıl röportaj yapabiliyorsun? Yani o adamların sana saldırmayacağını, saldırıp bir şey yapabileceği de olabilir. Hastaneye de düşebilirsin. Hastanede de garez yapıp öldürebilirler. Yani çok büyük bir eser bence yani yaptığım video. Hani çok büyük alkış alacak derecede bir video. Bir de biz oradaki insanların neler düşündüğünü bilmiyoruz mesela. Oradaki insanlar bize karşı ne hissediyor bilmiyoruz. Nasıl davranır bilmiyoruz. İşte ne çeşit insanlar bilmiyoruz. Yani röportaj yapman, o kadar ters karşılık alıp sakin davranman çok büyük bir emek yani. Hani senin bu milyonlarca abonen değil, yani yüz milyonlarca abonen olması lazım ki sen yaptığın işin sonuna kadar hak ediyorsun. Yani diğer YouTuber'lar bir kenara, sen çok ayrı bir insansın yani, ta oralara gidiyorsun, geziyorsun, polis sorgusundan geçiyorsun, bir kere geçiyorsun tırsmıyorsun, iki kere geçiyorsun tırsmıyorsun, üç kere geçiyorsun tırsmıyorsun, dört kere geçiyorsun tırsmıyorsun. O panik durumunda ses kaydı, görüntü kaydı alabiliyorsun. Ondan sonra polis bırakıyor, tekrardan video çekebiliyorsun. Yani inanılacak gibi değil. Yani şaşırdım. Hani bu emeği çok az kişi yapabilir. Çok az kişi bu şeyleri yapabilir. Yani seni tebrik ediyorum kardeşim. Gerçekten de yani müthiş derecede bir video. Ardından bir de Çin videosunu izledim. Çin'le ilgili paylaştığın şeyler. Yani biz kapalı bir boyutta bir medyadan doğru düzgün bir şey dinleyemeyen insanlar olarak yani Çin'in yaptıklarını paylaşmışsın, işte borç verdiklerini, diğer ülkelerle ilişkilerini paylaşmışsın, araştırmışsın, videolara efektlemişsin.
İşte nereden nereye olan fotoğrafların hepsini birleştirmişsin. Yani çok az insan bunu yapabilir. Ve senin yaptığın videoyu da başka bir TV kanalı alıp birçok bölümünü kullandı. Ve sen bunlara da dava açmadın. Hayret ettim. Yani senin videondan TV kanalları aynı belgeseli yapıp neredeyse kelimeleri dahi aynısını seçip bir belgesel yapmışlar. Sen bunları paylaşmasan TV kanallarının da haber yapabileceği bile yok neredeyse. Çünkü hep saçma sapan şeyler paylaşıyorlar. Yok kedi karşıya geçti, yok işte ördek şuradan atladı falan. Müthiş derecede yani o iki videon, yani dehşet derecede videolarım var yani hiç o ülkelerle ilgili bilgilerimiz çok soyut. Yani okyanusun ötesinde bir adalar yapmaları, işte e, yeryüzü savunma sistemleri kurmaları, askeri birlik kurmaları, hani yanı başımızdaki tehlikelerden haberimiz yok birçoğumuzun. İşte insanların ne durumda olduğundan hiçbir haberi yok. Herkes işte kendini geçindirmekle başı ağrıyor başka bir şeyle ama gerçekten müthiş derecede emek vermişsin ve müthiş derecede videolar yapmışsın. Yani tebrik ederim. Daha ne diyeyim bilmiyorum senin için.